Bir saniye. Şu anda YouTube üzerinden miyiz? Aynen şu an YouTube üzerindeyiz. Ee, arkadaşlar şu anda şu anda YouTube üzerinden miyiz?
Saniye.
Ee, ama niye ekran yok? Bir saniye şöyle tutsam.
Saniye.
Şu anda YouTube üzerinden miyiz? Aynen şu an YouTube üzerindeyiz. Aho aho aho.
E, Saniye.
Arkadaşlar şu anda şu anda YouTube üzerinden miyiz? Ee, ama niye ekran yok? Bir saniye şöyle tutsam.
Saniye.
Şu anda YouTube üzerinden miyiz? Aynen şu an YouTube üzerindeyiz. Aho aho aho.
E, Saniye.
Arkadaşlar şu anda şu anda YouTube üzerinden miyiz? Dur dur hoş geldin.
E, ama niye?
Ekran yok. Kim? Bir saniye şöyle tutsam.
Hı, saniye.
Şu anda YouTube üzerinden miyiz?
Selam. Merhabalar.
Aynen şu an YouTube üzerindeyiz. Aho aho aho.
E, Saniye.
Arkadaşlar şu anda şu anda YouTube üzerinden miyiz? Dur dur. Durun gençler, kusura bakmayın. İçeride Brawl Stars'a girdim. Ee, şimdi takım kodu oluşturacağım. Gelen gelsin. Sana açılsın. Hoş geldiniz bu arada, chatten gördüm. Yazanları size de aleykümselam. Yazanları hepsini gördüm. B S gel diyorlar. Brawl Stars'a gir diyorlar. Tamam. Şimdi buradan da kutumuz var. Açalım. Belki bir şey verir umuduyla ama. Arkadaşlar şu anda takım kodunu oluşturuyorum. Takım kodumuz şu anda üstte yazıyor. Gelen gelsin. Gençler gelen gelsin. Takım kodumuz şu anda üst tarafta yazıyor. Ama niye ekran?
Hoş geldin.
Belki bir şey verir umuduyla ama. Arkadaşlar şu anda takım kodunu oluşturuyorum. Takım kodumuz şu anda üstte yazıyor. Gelen gelsin. Gençler gelen gelsin. Takım kodumuz şu anda üst tarafta yazıyor. Gelen gelsin gelen diyorum şu anda. Az önce baktım, bekliyorum. Gelenler. Şu an iki kişi izliyor bizi. Teşekkür ederim chat. Yes mes yazmışlar. Evet bekliyorum şu anda. Gelen var mı diye. Arkadaşlar Minecraft'ta yapmamızı istiyor musunuz? Minecraft. Gençler. Bak, ah, bak biri geldi. Biri biri geldi. Bu kim? Bu kim hacı?
Selam. Bakayım hangi hanginiz hanginiz? Chat hanginiz bu? Bir kişi geldi. Chat. Chat hanginiz bu? Teşekkür ederim geldiğin için. Fazıl. Kim olduğunu bilmiyorum. Bu arada chat içeriden şey gelirse, ses gelirse kusura bakmayın. Ben mikrofonu şimdi kapatıyorum. Ha sen misin Fazıl? Geldiğin için teşekkür ederim. Başka gelen var mı? Tamam tanıdım seni, tanıdım. Hatırladım hatırladım, merak etme. Rica ederim. <laughs> Sağ ol. Ne girek? Savaş topu mu girelim? Hangi savaşçıyı seçeyim? Kaç tane savaşçın var? Oo, bayağı varmış. Sen istediğini kullan ya. Bana bakma. Benim için fark etmez. Sen istediğini kullan. İşte şey mikrofonu kapatıyorum. Ya oyun zamanı bir şey yazdı da göremedim. Al dedi herhalde. Ha şey mi? Tam Byron. Güzel karakter yine. Oyun zamanı I D'sini vermiş kardeşim. Tamam ben şey yaparım. Chatten bakarım sonra. Ben ben chatten bakarım. İstersen Spike'lı hesabımla geleyim. Yok sen şey istediğin ne varsa al. Ne yapıyorsan yap kanka. Arkadaşlar bu arada şarjımız da fazla chat. Şarjım da baya fazla var. O yüzden yani sabah kadar beklerim ben sizi. Ha sanırım Spike'lı hesabıyla girecek. Olur chat. Şimdi kanka ben seni yolluyorum. O Spike'lı hesabıyla gelecek. Ben de o sıra chat'e bakayım.
Kanka ben de al demiş. I D'sini vermiş. I D'ne iki P G. Dur seni de alıyorum hemen. Üst, üstte şey var. Kanka. Ha tamam. Güzel hesapmış. Şey üstte kod var. Görüyor musun? Oyun zamanı. Üstte kod var bak. Takım kodu yazıyor. O, o kodu gir. Kodu gir oraya. Birlikte oynayalım. Seninle birlikte oynayalım. Teşekkür ederim. Demiş. Rica ederim. Tamam. O, biz çift mi açalım? Hangisi kanka? Çift. Çift mi şey mi? Benim için şey farkı yok. Takım kodu X. Aynen takım kodu X F F gelen gelsin. Kanka biz şimdilik şey yapak ya. Şimdilik oynayalım biz, bir maç atalım. Maç. Dur. Dur maç zamanı da geliyor. Dur o da, onu da bekleyelim. Onu da bekleyelim. O da o da bir gelsin. Chat içeriden ses geliyor mu? Birisi bana yazsanıza. Gençler. Chat içeriden ses geliyor mu? Eğer içeriden ses geliyorsa ben şeri bir odaya gideyim. Bekle. Bir arkadaşımız daha geliyor. Gelmiyor. Gelmiyor mu? O zaman biz şey yapak ya. Hangi haritada oynayak? Hangi haritada oynayak? Ya gençler siz bilirsiniz falan yazmayın. Ya benim için hiçbir şey fark etmez. Ben sadece sizlerle oynamak istiyorum. Benim için de fark etmez. Sen kendi kararını ver karşım. Chat benim için hiçbir şey fark etmiyor. Sizin kararlarınıza göre. Hayır ses gelmiyor. Ses gelmiyor mu? Sesler. Ha tamam, bir an dedim mikrofonum mu kapalı. Hoş geldin King Erdem. Hoş geldin.
Şuradan hoş geldin Erdem. Vallahi chat'in böyle geleceğini bilmiyordum. Aa, Erdem gitti mi? Savaş topu, tamam. Ben hazırım. Sen de hazırını ver. Birlikte oynayalım. Ya benim bu yayında tek amacım arkadaşlar sizlerle birlikte oynamak. Gençler. Tek amacım sizlerle birlikte oynamak. Haydi bakalım. Evet, başladık. Şöyle. İyi ki var ya bu emojileri ücretsiz getirdiler. Tamam. Can sağlığı olsun. Ya bak ultimi şu ultimi şey yapma konusuna değinmeyeceğim hiç. Ultim boşu boşuna gidiyor ya. Şunu yapmayın işte ya. Oho. Hayda. Hacı bunlar fena oynuyormuş ya. Bir saniye. Tamam lan, siz istediniz. Yana bakalım. Kafana ye. Oh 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 my god. Oh my god. Çok çok iyisin, çok iyisin. Tamam. Güzel, easy game. Aldım onu. Bir saniye, benim canım azaldı. Ata, atar mısınız be? Atarsanız helal olsun mu? Atarsanız helal olsun size. Bak kaçma Mortis. Mortingen Shredder. <laughs> Oh Shadow. Bir saniye. Güzel, onları temizledik. Bu arada bu üç tane karakter çıktı ha. Arkadaşlar tek kutudan üç karakter çıkması. Çok güzel, özel bir şey. Eyvah eyvah, ben ben öldüm, ben öldüm. Abi zorlu zorlu olanlar karşımıza çıkıyor ya hep. Aha hadi be. Oğlum o köşeden nasıl atabildin sen? Yazıklar olsun. Tek tek amacımız, tek amacımız eğlenmek. Başka bir şey yok. Tek amacımız eğlenmek. Unutmayın chat.
Erdem de gelmiş. Unutmayın. Tek amacımız lan küfür, pardon. Yanlışlıkla abi lıkla oldu. Oldu. Pardon. Chat, canlı yayını izleyenler an, <laughs> anladılar. Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu ya. Abi cidden yanlışlıkla oldu. Chat <laughs> özür dilerim. <laughs> Cidden yanlışlıkla oldu. Chat çok özür dilerim. Ya hayır, zaten canlı yayın izleyenler ne yazdığımı biliyorlar. Da tek tek amacımız eğlenmek, unutmayın yazacaktım da. Ona oyun anlamadı, küfüre çevirdi. <laughs> Aho aho, dışarıda sesler geliyor. Abo abo. Oyunun sesini açayım mı chat? Kaç kişi, kaç kişi izliyor acaba beni? Sana şu köşede. Hop, selamünaleyküm. Oo, ben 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 öleceğim. Ben ben öldüm. Ben öldüm. Chat'e bakmadım ya. Kaç kişi izliyor acaba? Bak yüzde bir milyon üç kişi izliyordur bak. Yüzde bir milyon üç kişi izliyordur. Aho. Ada, adamlar bizi köşeye sıkıştırdı. Kaç kişi izliyor ya? Mo- moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Yani mikrofon olsaydı konuşurduk ha. Arkadaşlar size. Mikrofon olsaydı konuşurduk. Ne oldu? İçeride çağırıyorum. Kusura bakmayın chat. Küçük bir şeylik yaşadık. İçeriden ses gelebilir.
Ha tamam. Bir saniye. Bir saniye. Aa, bakın. Bakıp gelen. İnşallah bunu İnşallah bunu küfüre çevirmezsin. İnşallah bunu çevirmezsin. Oh tamam. Tamam, ne di ne diyorum ben? Gençler abi arkadan çık.
Benim için de fark etmez. Sen kendi kararını ver karşım. Chat.